Merhabalar değerli öğrencilerimiz. Üçüncü haftamızın ilk videosuna hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde hatırlayacak olursanız bir önceki dersimizden bitkilere geçeceğimizi söylemiştik. Bir önceki derslerimizde neler yapmıştık? Biraz onları göz atalım. Hemen ünitemizin başına gelecek olursak, biz Canlılar Dünyası ünitesinde canlılar sınıflandırmasından bahsetmiştik ve canlıların dörde ayrıldığını söylemiştik. Mikroskobik canlılardan bahsettik, mantarlardan bahsettik. Şimdi de bitkilerden bahsedeceğiz. Hayvanların da bir kısmını giriş yapacağız. Mikroskobik canlıları hatırlayacak olursak, bakterilerden daha gelişmiş olanlarına mikroskobik canlılar, mikroskobik gelişmiş olan mikroskobik canlılara ise protozoalar diyorduk. Bunlar amip, öglena, terliksi hayvan gibi örneklerde vermiştik. Mantarlara gelmiştik. Ardından demiştik ki şapkalı, küf, maya ve parazit mantarları olmak üzere biz mantarları dörde ayırıyoruz. Ve bunlardan bahsetmiştik. Şapkalı mantarlar bitkiler gibi kök benzeri yapıları olan ama kendi besinlerini üretemeyen en gelişmiş mantar türüydü. Biz tüketim açısından kültür mantarlarını tüketiyorduk insanlar olarak. E, tüm şapkalı mantarların tüketilmeyeceğini söylemiştik. Ve yaklaşık yüzde doksan su olan mantarlar proteince ve mineralce çok zengindi. Bundan bahsetmiştik. Yetiştirilmesi için gerekli olan alan nemli, loş, ılık ve yiyecek bakımından zengin olmalıydı. Dedik ki küf, küf mantarları e, besin maddelerinin üzerinde türeyerek ipliksi ve yeşilimsi bir tabakada oluştururlardı, tabaka oluştururlardı ve küf mantarları canlı atıklarını çürüterek hayatını sürdürürdü. Hatta bahsetmiştik, kapalı bir kapta böyle bir e, oluşumu beklemek mi daha hızlı sonuç verirdi, yoksa açık ortamda herhangi bir noktaya bırakmış olduğumuz bir meyve, bir sebzenin mi bu sonuca ulaştıracağını, çabuk ulaştıracağını konuşmuştuk ve demiştik ki açık alanda, çünkü havadan gelen bakteriler e, buna sebep oluyordu. E, maya mantarları birçok besinin yapımında kullanılıyordu. Gözle görülemeyecek kadar küçüklerdi. Ekmek yapımında kullanılan hamur maya mantarı sayesinde mayalanıyordu. Parazit mantarları e, akciğerlere, deriye, yüze, ellere, ayaklara, boyuna, bağırsaklara, hatta kemiklere yerleşerek bu yapıya ve organlara zarar verebiliyordu. Yani dikkat etmemiz gereken mantarlardan bir tanesi. El ve, el ve ayak tırnaklarında ise çoğalarak tırnaklarda şekil bozukluğuna sebep oluyordu. Bebeklerde ağzında pamukçuk hastalığına ve yetişkinlerde de saçkıran hastalığına neden oluyorlardı. Yani bulaştıkları her noktaya bir etkisi oluyordu. Ve bitkilere geldik. Bugünümüzün videosunda Bitkilerden başlayacağız. Güneş ışınlarını kullanarak kendi besini kendisi üretebilen, bulunduğu yere kökleriyle tutunan canlılara bitki diyoruz. Etrafımızda çok fazla bitki gördük. Hatta evimizde de yetiştiriyoruzdur. E, bitkiler hayvanlar gibi aktif değiller, hareket edemezler. Fakat e, bu aktifliklerini yapraklarını ışığa, köklerini suya yönlendirerek gösterebilirler. E, çiçek bulundurup bulundurmamalarına göre de ikiye ayırıyoruz biz. Çiçeksiz bitkiler, çiçek bulundurmayanlar ve çiçekli bitkiler de tabii ki gördüğümüz gibi bir çiçeği, bir meyvesi olanlar. Biz meyveleri de çiçekleyeceğiz. Az sonra bunu da göreceğiz. Çiçeksiz bitkilere bakacak olursak, çiçeksiz dediğimiz zaman anlıyoruz ki kök, gövde ve yaprakları bulunan bitkilerden bahsediyoruz ve daha basit yapılı canlılar olduğunu anlayabiliyoruz. Çünkü bölümlerinden bir tanesi yok. Çiçekli bölümü yok. Genellikle nemli bölgelerde yaşıyorlar. Algler örneklerden bir tanesi. Su üzerinde gördüğümüz o yeşil yapı aslında biraz daha alg diyoruz. Ciğer otu, karayosunu, eğrelti otu çiçeksiz bitkilere örnek. Şöyle bir notumuz var. Eğrelti otları karbon devrinde çok büyük ağaçlar biçiminde yeryüzünü kaplamış ve daha sonraki dönemlerde yer altında kalarak günümüzde kullandığımız kömür yataklarını oluşturmuşlardır. Ne kadar eğrelti otlarının ne kadar hayatımızda önemli bir noktada olduğunu unutmayalım. Bu önemli bir bilgi olmuş oldu. Çiçeksiz bitkileri tabii ki dedik ki çiçekleri yok, meyveleri yok. Ardından ve çiçekli bitkilerdeyiz. Çiçeksiz bitkilerden farklı olarak burada bir çiçek mevcut bahsettiğimiz gibi. E, çiçekli bitkilerde bulunan kök, gövde ve yaprak gibi yapılar çiçeksiz bitkilerde bulunanlara göre daha gelişmiş. Az önce de söylediğimiz gibi çiçeksiz bitkilerde daha basit bir yapı mevcuttu. Kök, gövde ve yapraktı. Evet, ama çiçekli bitkilerin farkı hem çiçeği hem de bulunduğu yapılar daha gelişmiş. E tabii ki daha çok ihtiyaç, daha çok e, bir iletim söz konusu. Örneğin gövdeleri daha gelişmiş olmasını ne, nasıl açıklayabiliriz? Bir meyvesi var. Meyveden sonra bir tohum oluşumu var. Bunları geliştirebilmek açısından daha gelişmiş olmalı. İhtiyaçlarını daha net karşılama, daha fazla ihtiyaç karşılamalı gibi düşünebiliriz. Örnek olarak lale diyebiliriz. Sümbül, menekşe, şeftali ağacı, erik ağacı, orkide çiçekleri, etrafımızda gördüğümüz olduğumuz çiçekler hepsi buraya örnek. E tabii ki e hocam neden şeftali ve erik ağacını aldık? Tabii ki tüm ağaçlar, meyveleri biz alabiliyoruz. Bununla birlikte saymadığımız tabii ki diğer ağaçlar, meyveler, çiçekler hepsi dahil örnek olarak gösterdiğimiz için o ikisi.
Şimdi de çiçeğin bitkinin kısımları, çiçek bitkisinin kısımları. E tabii ki e, bahsettiğimiz noktada bir çiçekli bir çiçeksiz. Baktığınız zaman şu çiçekli olandan bahsettiğimiz zaman burası var. Çiçeksiz olanda ise burası yok. Kök, gövde, yaprak ve çiçek. Kökte görev nedir? Nerede bulunur? Hemen ondan bahsedelim. Bitkinin toprak altındaki kısmı. Buradan görebiliyoruz ki kök bitkinin toprağa bağlanmasını sağlıyor. Ne olabilir? Su ve mineralleri topraktan emerek bitki gelişimini sağlar. Evet, çok mantıklı. Toprak altında ihtiyaçlarını karşılayacak ve minerale, suya, ihtiyaç olduğu besine köklerini uzatarak bunları sahip olacak. Bitki büyüdükçe kökleri de büyüyor. Daha çok suya, minerale ihtiyaç duyduğu için daha çoğuna ulaşmak istiyor ve kökü de gelişir. Toprak üstünde olan kısmı da gelişir. Bununla birlikte havuç, turp ve şeker pancarı bitkilerde besin depoluyor. Gövdeye geldik. Gövdeyi otsu ve odunsu olarak iki farklı noktada inceleyebiliriz. Gördüğünüz gibi iki farklı örnek otsu olarak ve bir ağaç da odunsu olarak karşımıza çıkıyor. Gövde bitkinin dalı, yaprağı, çiçeği, meyvesi gibi taşım kısımlarını taşıyor ve e, genellikle toprak üstünde bulunur bu e, gövde kısmı. Patates gibi bitkilerde toprak altı gövdede bulunabiliyor. Görevleri neydi? Bundan aslında bahsettik. Tekrar bakalım. Köklerle alınan su ve minerallerin yaprak ve çiçek gibi kısımlara taşınmasını sağlıyor. Yani kendinden yukarıda olan veya bir şekilde iletimi sağlaması gerektiği noktalarda gövde devreye giriyor. Bitkinin en dayanıklı kısmı olup bitkinin dik durmasını sağlıyor. Yaprak, çiçek, dal ve meyve gibi kısımları tabii ki taşıyor. Güçlü olması gereken noktalardan bir tanesi. Yaprakta üretilen besin maddelerini bitkinin diğer bölümüne taşıyor. Ne demiştik çünkü yapraklar e, besin ve oksijeni alarak terleme yoluyla, e, boşaltım yolu bunları sağlayan yapılardı. Ve yapraklara geldik. Genellikle yeşil renkli olup bitki türüne göre farklılık gösteriyorlar. Kaktüsün yaprakları gövde üzerinde diken şeklinde görüyoruz. Daha önce de gördük. Sinek kapan bitkisinin yaprakları da böcekleri yakalamak için kapan şeklinde. Gördüğümüz şu yeşilli kısımlar e, yaprak kısmı, başka bir noktalarında yaprakları yok. Gövdesi var ve yaprakları, oradan bahsediyoruz. Yapraklara da örneklerimiz bu şekilde. Yaprağın görevlerine geldik. Güneş ışığını kullanarak besin ve oksijen üretir, solunum yapar, terleme yoluyla boşaltım yapar. Az önce söylediğimiz fotosentez için gerekli olan karbondioksiti havadan alır, yerine oksijeni verir. Marul, ıspanak, lahana, maydanoz gibi bitkiler yaprakları besin olarak tüketilebilir. Kesinlikle, hatta bunları tüketiyoruz.
Yaprakların güneş ışığı altında karbondioksit ve su kullanarak besin ve oksijen üretmesine fotosentez diyoruz. Fotosentez yeşil bitkilerin besin ve oksijen üretmesinde önemli. Bitkilerde solunumu yapraklar gerçekleştirir. Bitkide gece ve gündüz sürekli solunum yapılır. Ve çiçeğe geldik. Çiçek bitkinin üreme organı. Çiçekli bitkilerde bulunduğunu biliyoruz. Meydana gelen tohum bitkinin çoğalıp neslini devam ettirmesini sağlıyor. Ve e, meyvenin devamında tohum oluşur. Yani önce tohum değil, öncelikle meyve, ardından tohum oluşuyor. Elma, armut, kiraz, şeftali, incir, portakal, nar ve ayva gibi meyveler çiçeğin gelişmesiyle oluşuyor. Bazı çiçekli bitkiler güzel renkte oldukları ve çevrelere güzel kokular yaydıkları için arı, kelebek gibi bazı canlıları kendilerine çekiyorlar. Böylece bu canlılar çiçeklerden hem kendileri için besin sağlarken hem de bitkilerin üremelerine yardımcı oluyor. E, e, tabii ki bu çiçekleri e, hocam önce meyvesi sonra tohum nasıl oluşuyor dersek bir örnek olarak e, önce çiçek tabii ki oluşması gerekiyor. Sonra meyve, sonra tohum. Bu biber yetiştiriyorsak bu da bir örnek, mutlaka e, görmüşüzdür. Öncelikle yeşil bir yapı, ardından çiçeği oluşur. Çiçeğin orta kısmında gelişen yapı meyve yani biberi olur ve sonra iç kısmında da tohumundan bahsedebiliriz. Etkinliklerimizi tamamladık, tamamlıyoruz. Ve bir sonraki konu başlığımız hayvanlar. Hayvanlara bir giriş yapacağız. Bir sonraki dersimizde devam edeceğiz. Hayvanlar canlılar arasındaki en gelişmiş gruptur. Diğer canlılara göre düşünme ve içgüdü gibi yeteneklerine de sahiptir. İnsanlar dışında tabii ki. E, bitkiler gibi kendi besinleri kendileri üretemiyor. E, besinlerini dışarıdan hazır olarak alırlar. E, bazı hayvanlar sadece otla, bazıları etle beslenir. E, tabii ki hem etle hem de otla beslenenlerden de var. Vücudunda desteklik sağlayan kemik ve kıkırdak yapılma bir omurga bulundurup bulundurmamasına göre ikiye ayrılıyor. Yani hayvanları omurgalı ve omurgasız olarak ikiye ayırıyoruz. Bu noktada ekranda inek, balina, salyangoz ve deniz anası örneklerimiz var. Bir sonraki dersimizde ise hayvanların omurgalı ve omurgasız oluşlarına göre iki farklı konuyu işlemeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere, kendinize dikkat edin.